Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on beş bin kupa alıyoruz. Gördüğünüz gibi on beş bin kupa olmama bu kadar kaldı arkadaşlar. Şöyle biz de biraz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Annem falan gelirse kusura bakmayın. Oynuyorum arkadaşlar şimdi. Uzun zamandır falan video atmıyorum arkadaşlar. Çünkü belki oyunu bırakırım arkadaşlar. Belki Brawl Stars'ı bırakırım. O yüzden arkadaşlar o yüzden şey yapıyorum arkadaşlar. Çok fazla video atmıyorum.
İndirim iki saniye düştü. Oldu.
Ben aslında pusmuyorum arkadaşlar. Sadece video olsun diye yapıyorum arkadaşlar. Yoksa dalıyorum arkadaşlar ben hep. Ama çok da fazla dalmak zararlı. Evet arkadaşlar, şimdi böyle Allah lan internet gitti. İnternet gidiyor. Kusura bakmayın. Allah belanı vermesin. Şimdi bir enerji yüküm olacaktı şimdi. Şu karla işini gösterecektim. Selamun aleyküm, bekle. Hayır ya. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar ben biraz kasıp geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi birazcık pastan falan bir şeyler yaptım. İnşallah şu kırk kupayı da güzel bir şey olmadan kasarız. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şu Piper'a mı dalsam? Dalmak istiyorum da. Alayım bence.
Tamam.
Ama
Adam ortası çıkacak.
gelene kadar, ona gidene kadar arkadaşlar zaman alır. Evet arkadaşlar, şimdi bak şimdi. Ne proyum ama, ne proyum ama.
Çok prosun ama.
Arkadaşlar dün kaç kupaydım? Dün kaç kupaydım lan ben neyse.
Ya seni ben bekliyorum lan. Altına mı gireceğim? Şuna bak. Bismillah bismillah. Allah'ım sen beni koru ya Rabbim. Ya Rabbim bismillah bismillah bismillah. Ya. Boşver, otomatik ateş ettim lan yanlışlıkla. Ateş ettim lan. Şuna bak. Bir çıkayım kaç kupa? Aa, yirmi iki kupa. Lan ne hızlı kasıyorum lan.
Oha.
Değil. Arkadaşlar sekiz rütbeydi bugün. sekiz rütbeydi. Ve yüz doksan. yüz doksan kupa falan şimdi altmış beş kupa falan oldu. Ne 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 Allah'ım inşallah arkadaşlar. Biraz. Aa, şimdi işim bitti Frank. Allah lan. Hayır be. Arkadaşlar ben biraz kasıp geleyim ya. Eksi geleyim şimdi. Çok fazla eksi değil sonuçta. Çok fazla bir eksi değil. Bir kere yerde oynayalım bak şimdi ne güzel. Eksi üç yedim ya bak şimdi. Bakalım yine eksi mi yiyeceğim? Yoksa şey mi yapabileceğim? Kasabileceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim de yüz taşım oldu. yüz taşım vardı arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bir tane bug da var. Onu da gösterebilirim. Mortis ve Colt bug'ı. Çok güzel. Savaş topunda falan yapabilirsiniz. Ama savaş topunda yapın. Lan şuna bak. Ya Rabbim ya Resulallah, sen beni koru ya Rabbim. Bismillah bismillah bismillah. Lan. Lan. Burada tek beni görüyorlar arkadaşlar. Tek beni görüyorlar. Tek beni görüyorlar lan, şunlara bak sen.
Ay lan be.
Yemin ederim az önce nasıl kaçtığımı bile hatırlamıyorum.
Niye tamam dedik mal gibi?
Evet arkadaşlar, şimdi aniden videoyu durduruyorum çünkü annem babam geliyor içeri. Kızarlar diye. Arkadaşlar şimdi hesaplaşmaya kalsam. Bir saniye.
En taze
Şşş. Evet arkadaşlar, ben hesaplaşmaya kalayım.
başına toplanıyor. Başına toplanıyor. Geceyin.
Evet arkadaşlar, on beş bin kupa oldum. Ya. Sesi falan gelmedi arkadaşlar çünkü oyundan çıkmıştı. Annem geldi odaya, dedi ki ders çalış. Evet arkadaşlar, on beş bin oldum, bu da size kapak olsun.
Hadi kutuyu açıyorum.
Hesabıma. Yani hesabıma.
Ya. Hadi aç. Açıyor.
Aç aç.
Açıyor.
Açıyorum.
Ben de bir hile yaptım işte.
Taktik stars.
Seni vururum lan.
Aç.
Taktik stars.
Ya hadi aç artık.
Bak.
Kapat kapat orayı.
Artık.
Sayıyı kapat.
Hayır hayır hayır.
Sayıyı elinle kapat.
Sayıyı kapat.
Sayıyı elinle kapat.
Görüntüyle kapatayım, bekle.
Sayıyı kapat.
Bekle gel.
Yok görüntüyle hayır. Video derken olmaz. Kapattın.
Oğlum.
Açtın. Al. Beş.
Bak, bak Hamza, Hamza Amber var diye vurdu.
E beni.
Bence de oğlum ya.
Aynen.
Yazık oldu yemin ederim.
Keşke denemeseydik.
Ember var diyor.
Al valla kuru falan.
Amber'ı var dedik sen.
Amber sen ananı sikeyim.
Amber Mega kutu oranlarına bak.
Var ya. Bak.
Ya bırak gidelim ya.
üç yüz altmış beş mi?
Bizi köpek olamadın.
Yemin ederim az kalsın alıyordum. Git pilot kollet al.
Colette'in yeni kostümü kaç taşadır? yetmiş dokuz.
Ondan sonra
Ben ajan koltuğu çok seviyorum.
alırım.
Ajan koltuğu çok seviyorum ben.
Siktir git, ne ne?
Aç oğlum mega.
Ya bir gitmeyin ya.
Sana siktir git dedi.
Kaç elmasın var?
yüz bir. Git şey yap. Git.
Harca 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 harca.
Harcama dur dur.
Siktir git.
Bir ajan.
O
Bir mega aç. Sen kime siktir gidiyorsun?
Ajan koltuğu azaltma uçağısır ajan koltuğu.
geri Yürüyün gidin, bana ne?
Sen ne zaman hesabı verirsin bana?
Ne?
Ne zaman hesabı verirsin?
Lan mal az önce yetmiş dokuz.
Belki bak, belki diyorum, belki vermem.
Ben kırk dört
Var ya, var ya ben Hasan Pro'yu Supercell'e bağladım. Giriş yapmadan oyuna basıyorum.
Ya mavi tara.
Giriş yapmadan neye yeniden geliyor?
Ananı satayım lan, postayı gösterdim yanlışlıkla.
E atmazsın videoyu.